Druidler, eski zamanlarda Kelt halkı arasında eğitim görmüş bir sınıfı temsil ederdi. Rahip, öğretmen ve hakim rollerini üstlenen druidlerle ilgili bilinen ilk kayıt, M.Ö. 3. yüzyıla aittir. Druid kelimesi, meşe ağacını bilen kişi anlamına gelmektedir. Druidlerin yaşadığı dönemde yazılı kayıt bulunmadığı için günümüzde kendileri hakkında bilinenler sınırlıdır. Druidizm, ruhani bir yol veya bazıları için bir inanç sistemi olarak kabul edilir. Druidler, hayatın doğal ruhani varlığına inanırlardı. Bazı druidler, bu doğal ruhun kaynağını ararken, bazıları bu ruhun doğada zaten mevcut olduğuna inanır, hayvanların, evrenin, tek bir tanrının veya çok tanrılı bir sistemin bu ruhu temsil ettiğini düşünürlerdi. Bazı druidler ise tanrının varlığını kabul etmez ve insan aklının tanrıyı anlayabilecek kapasitede olmadığını savunurlardı. Tek tanrıya inanan druidler, bir tanrının veya tanrıçanın varlığına inanırlardı. Bu varlıklar için ruh veya yüce ruh terimlerini kullanır, cinsiyet ayrımında hata yapmamaya özen gösterirlerdi. Ancak bazı druidler, doğada olduğu gibi ruhların da sürekli çatışma içinde olduğuna inanarak iki tanrıya taparlardı. Bu durumda tanrı ve tanrıça terimlerini kullanırlardı. Çok tanrıya inanan druidler ise birçok tanrının ve tanrıçanın var olduğuna inanırdı. Hayvanlara veya evrene inanan druidler, tanrıyı oluşturan ruhların bir bütün olmadığını, her şeyde bu ruhlardan biraz bulunduğunu ve tüm ruhların birleşiminden tanrının oluştuğunu düşünürlerdi. Druidler için doğanın önemi çok büyüktü. Tanrı inançları ne olursa olsun, doğayı kutsal kabul ederlerdi. Doğanın her parçası, büyük yaşam ağının bir parçası olarak görülürdü ve hiçbir canlının bir diğerinden üstün olmadığı düşünülürdü. İnsanları merkeze alan ve her insanın ayrı yargılanacağını düşünen birçok inancın tersine, druidler insanlığı bir bütün olarak değerlendirirlerdi. Ruhani yoldaki gerçek değeri anlama sınavı, dünyadaki yaşantıdan geçmekteydi. Druidler, hayatta yaşanan zorluklar ve trajik olaylardan çıkarılan derslerle ilham, cesaret ve tecrübe edindiğine inanırlardı. Druidizmin temel felsefesi, yaşayan her şeye sevgi ve saygıyla yaklaşmaktı. Bu yaklaşım, insanlara, hayvanlara ve canlı olduğunu düşündükleri doğaya karşı yapılmalıydı. Druidler, bu hürmet anlayışını kutsal kabul eder ve yaşayan her şeyi saygıyla karşılardı. Örneğin, druidler insanların yaralarını iyileştirir, sorunlu ilişkileri düzeltir ve insanları hatalarından döndürmeye çalışırdı ve bu eylemlerinin de kutsal olduğuna inanırlardı.
Bu hürmet anlayışı diğer canlılara kadar uzanırdı. Bu sebeple birçok druid vejetaryen olurdu veya et tüketseler bile genç hayvanların avlanmasını ya da et için kesilmesini onaylamazlardı. Bütün canlılara sevgi ve şefkatle yaklaşma inancı oldukça kuvvetliydi, hiçbir canlıya öfkeyle zarar vermek istemezlerdi. Bu nedenle, rahatsızlık veren bir sineği bile öldürmek yerine kovmayı tercih ederlerdi. Druidler, kurban ayinini gerçekleştiren kişilerdi ve genç yaştaki birçok erkek, druidlerden öğrenmek için yanlarına giderdi. Bütün davalarla druidler ilgilenir ve hakimlik yaparak kişinin cezasını belirlerdi. Eğer cezasına itiraz eden olursa, druid bu kişiyi kurban ayininden mahrum bırakırdı, bu da en ağır ceza olarak düşünülürdü. Kurban ayinine katılamayan bir kişi toplumdan dışlanır ve bir daha halk arasına alınmazdı. Druidlerin sadece bir lideri olurdu, bu liderin ölümünden sonra yerine kıdemdeki en yakını geçerdi. Eğer aynı kıdemde iki kişi varsa, druidler oylama yaparak üst rütbeye kimin geçeceğine karar verirdi. Druidler, yılda bir kez Galya bölgesinin merkezi olduğunu düşündükleri Karnitz bölgesinde bir araya gelir ve burada önemli kararlar alırlardı. Druidler, savaşlara katılmaz ve savaş vergisi ödemezlerdi. Bu nedenle birçok aile, çocuklarını gönüllü olarak druidlerin yanına gönderir ve onlara benzer ayrıcalıklara sahip olmasını beklerdi. Druidler, felsefe, astronomi, tarih ve kendi tanrılarının hikayeleri üzerinde çalışmalar yaparlardı. Druid eğitimi, 20 yıla kadar uzayabilirdi. Druid inancına göre ruhlar ölümsüzdü ve kişinin bedeni öldüğünde ruhu başka bir bedene geçerdi. Druidler ayrıca, ölümcül hastalığı olan veya savaşta ölüm riski taşıyanları öldürerek kurban edebilirlerdi. İlk zamanlarında ayinlerini ormanlık bölgelerin açıklarında gerçekleştiren druidler, Roma etkisi altında kalınca ayinleri için bina kullanmaya başlamışlardı. Zamanla bölge ülkelerinin etkisiyle yetkinliklerini kaybetmeye başladılar. Hristiyanlığın gelmesiyle birlikte, İrlanda'daki rahiplik yeteneklerini kaybederek şair, tarihçi ve hakim olarak kalmaya devam ettiler. Druid inancı ile şaman inancı arasında bir bağ olduğu düşünülmektedir. Çünkü her iki inanç da ruhani dünya ile iletişime geçme ve alternatif tıp yöntemlerini kullanarak hastaları iyileştirme temalarını içerir. Ayrıca, her iki inancın din adamlarının geleceği görebileceği ve ölmüş ruhlarla iletişime geçebileceği düşünülmektedir. Druidlerin inancına göre, yaşayan her şey özünde evrene bağımlıydı ve evrenin iyiliği için gerekliydi. Bu düşünce, günümüzdeki panteizm inancına oldukça yakındır. Druidler bu düşünceyi yalnızca akıllarında değil, kalplerinde ve zihinlerinde de hissederlerdi. Dünya üzerinde kendilerini evde gibi hisseder, dışarı çıkıp yıldızlara baktıklarında veya yağmur kokusunu aldıklarında, hayatın bir parçası olduklarını anlayarak yalnız olmadıklarını fark ederlerdi.
Bu düşüncelerle, yalnızca kendileri için değil, toplum için de büyük bir iyilik yaptıklarını düşünürlerdi. Zarar verme ve sömürü gibi davranışların ayrılık yanılsamasından kaynaklandığını savunurlardı. Herkes kendisini hayatın bir parçası ve her şeyin birbirine bağlı olduğunu gördüğünde, sevginin, doğallığın ve hürmetin değerinin artacağını düşünürlerdi. Bu sayede barışın ve zararsızlığın sağlanacağını savunurlardı. Druidler, doğayı sevmiş ve doğadaki ruhlardan ilham almış olsalar da, gördüğümüz dünyanın tek olmadığını ve farklı dünyaların var olduğuna inanırlardı. Druid inancına göre, fiziksel boyutun ötesinde bir diyar bulunmaktaydı, ancak bu diyar gerçek değildi. Bu diyar, insanların ölümünden sonra gideceği yerdi, ancak insanlar burayı yaşarken de rüyalarda, meditasyonda, hipnoz altında veya benzeri yöntemlerle ziyaret edebilirlerdi. Hristiyanlık etkisi altında kalan druidler, ruhun bir kez ve yalnızca dünyada doğduğuna inanırken, çoğu druid ölümden sonra ruhun doğada kaldığını ve bazı işlemler gördükten sonra tekrar doğduğuna inanırdı. Bu yeniden doğuş yalnızca insan olarak değil, hayvan, ağaç ve hatta taş olarak da olabilirdi. Druid inancına göre, bu dünyada doğmak için öbür dünyada ölmek gerekirdi. Aynı şekilde, bu dünyada ölünce de öbür dünyada doğulurdu. Bu nedenle druid cenazeleri, ruhun tekrar doğuş aşamasına geçtiği fikrine göre düzenlenir ve buna uygun ayinler yapılırdı. Druidler, hayatlarını üç hedefi gerçekleştirmek üzerine yaşarlardı. Bu üç hedef bilgelik, yaratıcılık ve sevgiydi. Birden fazla yaşantının olması sebebiyle druidler, hedeflerini tek bir hayata sığdırmak zorunda değildi. Ruhun öbür dünyada doğması ve burada yeniden doğması sebebiyle, ruh her seferinde önceki öğrendiklerini saklayarak tekrar doğardı. Herkes hayat ağına bağlı olduğundan, druidler için bir kişinin yaptığı herhangi bir eylemin dünyada bir şeylere sebep olacağını, bunun da herkesi etkileyeceğini düşünürlerdi. Benzer düşünce birçok farklı kültürde de bulunmaktadır. Her şeyin birbirine bağlı olması ve eylemlerimizin sonuçlarını alacak olmamız druidler için temel düşünceydi. Doğaya bakan ve doğadaki güzelliği gören bir druid için doğayı korumak oldukça önemliydi. Zira doğaya kendisi veya başkasının zarar vermesi neticesinde druid aynı doğayı göremeyecek ve bundan kötü etkilenecekti. Benzer şekilde doğa için iyileştirme yapan druid sayesinde herkes bu güzelliği görebilecekti. Druidler ile ilgili anlatımı dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki anlatımın konusu Moğolistan'ın son kraliçesi Genepil. Hoşça kalın.